Merhaba arkadaşlar. Samsung elli sekiz otuz i telefonumuzun sürekli açılıp kapanıyordu. Ona ROM bellek yükleyeceğiz. Gerekli programları internetten indirebilirsiniz. Onun için uğraşmayacağım ben. Programlarımız bunlar. Odin programı, C S C programı, modem programı ve P D A, bu klas dosyaları internetten indirebilirsiniz. Ben bunları indirdim. Önce Odin programını açıyoruz. Programımız açıldı. Şurasının yeşil olması lazım. Kabloyu tele-, bilgisayarla telefon arasındaki bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra. Şimdi, e, kabloyu telefonumuza takıyorum ben. Önce pili bir çıkarıp takıyoruz telefonumuzdan. Odin programımızda şu I D COM'un alt tarafı yeşil olması gerekiyor. Telefonumuzu download moduna almamız gerekiyor. Download moduna almamız için ses açma kapama tuşunun ortasına basıyoruz ve power tuşuna basıyoruz. Evet. Önce birinci menü geliyor. Daha sonra ikinci menüye geçeceğiz. İkinci menüye geçmek için volume up diyor. Ee, ses arttırma tuşuna basıyoruz. Evet, telefonumuzu şu anda download moduna aldık. Zaten bilgisayarımızda da Odin I D COM altı görüldüğü gibi renklendi, yeşil oldu. Bilgisayarla telefon aramızdaki bağlantıyı gerçekleştirdik. Şimdi P D A, Fon ve C S C programlarını yükleyeceğiz. Önce P D A'yı seçiyorum. Fon seçiyorum şimdi. Fon dediği modem programı. C S C'yi seçiyorum.
Bu üçünü seçtikten sonra Start diyorum. Şu anda yükleme başlıyor. Evet, yükleme bitti. Telefonumuzdan Samsung yazısı göründü. Telefonumuz format atıyor şu anda kendisine. Burada gerekli ayarları yaparak telefonumuzu açacağız. İlk açılışta farklı dil seçeneği olarak geldik. Bunu Türkçe'ye çevireceğiz.
Burada Android logosuna dokunun diyor. Kablosuz bağlantıya atla diyoruz. İleri diyoruz. İleri. Evet arkadaşlar, telefonumuz şu anda açıldı. İyi günler.